Efendim, Yozgat'ımızın Daylı köyündeyiz. Daylı köyünde İzzet eniştemin evindeyiz. Şimdi buraya ziyarete geldik. Çöreği pişirmiş bacım. Ondan sonra tutmuş köy tavuğu. Köy tavuğu da sanki mübarek kırmızı et gibi doğal. Yani biz deriz ki küllüklerde kalmazsa bunun tadı olmaz deriz. Doğal köy tavuğumuz da burada. Yanında pilavımız, bulgur pilavımız. Hele şu dal turşu, dal turşu. Yani bizim Yozgat'ımızın altın incisi. Olmazsa olmazı. Bir de yufka ekmek olmuş olsa da bir de bunu saracaksın, yiyeceksin. Yani et yemekten daha güzel. Evet, bize afiyet olsun. Herkesi Yozgat'a geldiğinde bir köy tavuğuyla dal turşu eşliğinde çöreği de yapacağınız bak ha. Çörek olmadan olmaz. Afiyet olsun efendim.